Orada dur. Leon. Umarım bana silahımı kullandırtmazsın.
Bunu yapabilir misin? Altı yıldan sonra bu harika bir karşılaşma Ada.
Şaşırmış görünmüyorsun. Çok enteresan.
Bir dahaki sefere bıçak kullanmayı dene. Yakın karşılaşmalar için daha iyi.
Fena bir hareket değil.
Çok düzgün.
Peki bu sefer kimin için çalışıyorsun?
Hadi ama Leon. Şehirde çalışmadığımı biliyorsun. Kızı boş ver. Ne olursa olsun o kaybetti. Şimdi git buradan ve kim bilir?
Belki benimle tekrar karşılaşacak kadar yaşarsın.
Ve o zaman aradığın selamlamayı sana verebilirim.
Bu kadar kolay pes edeceğimi mi sanıyorsun?
Evet. Bu tartışmaya başka bir zaman devam etmeye ne dersin?
Siktir.
Burada karşılaşacağım.